Bazı ufak tefek tamir işlerimde mengene lazım oluyor. Maalesef mengenem yok. Mengeneler de biraz pahalı bildiğiniz gibi ya da ben daha fiyatlara alışamadım. Bir tane mengene baktığım zaman bir buçuk iki bin liralardan başlıyor en ucuzları. İstediğim şekilde de mengene bulamıyorum. Onun için kendi yapmaya karar verdim. Basit bir mengene olsun, benim işimi görsün yeter. Bir tane polyamit malzeme. on altı santime otuz santim. iki tane saplama, iki tane de regülatörden çıkmış olan L demirlerim. Bunlar benim ellerimde mevcut malzemeler. dört tane somun, regülatörden çıkartmış olduğum ortaları içe doğru kavisli iki tane L demir. Bunların iç çapı şu an on nokta üç geliyor. Bunları da on ikiye çıkartacağım. on ikilik matkap ucumu takıyorum. Şimdi piyasadan almış olacağım zaten mengeneler benim tam istediğim gibi işlevi görmeyecek. Bunun için kendi ihtiyaçlarım çerçevesinde bir mengene yapmaya çalışıyorum. on nokta üç delikleri on ikiye çıkartıyorum. İki tarafınınkini de aynı şekilde yaptım. Saplamaları deniyorum. Saplama, gijon, artık her ne derseniz deyin. Herhalde bölge bölge bunların ismi değişiyor. Şimdi buradaki somunların iki tanesini buraya kaynatacağım. Düzgün olsun diye merkezliyorum. Becerebildiğim kadar kaynaklarımı yapıyorum. Çapaklarını attım. Şimdi bunu yerine montajlayacağım. Beşlik matkap ucu, altılık kılavuz, bunları alıyorum. Belirlediğim noktalardan polyamiti delmeden deliyorum. Gerçi polyamiti de delebilirsiniz. Beşlik komple aşağıya da inebilirsiniz. Daha sonra alt tarafa da metrik altıyla kılavuz çekeceğiz. Beşlik ucumla buradaki metali deldim. İki taraftan delsem benim için yeterli. Çünkü yük bindirmeyeceğim zaten. Bunun üzerinde elektronik kartları tamir etmeyi düşünüyorum. Mekanik işlemler için değil. Merkezlemelerimi kontrol ediyorum. Parçayı geriye aldım. Beşlikle yukarıdan aşağıya tamamen deliyorum. Daha sonra da laptop bataryalı şarjlı vidalamamı ağır devire alıp altılık kılavuzla aşağıya doğru deliğimi açıyorum. Polyamit olduğu için ben tek seferde aşağıya kadar deldim. İki ileri bir geri, üç ileri bir geri falan yapmadım yani. H S S bilenler bilir. Ağır devirde iki tarafı da deldim. Şimdi metrik altı civata arıyorum. İşte burada buldum. İmbus civata, yani alyan başlı. Bunların başına iki tane de pul ayarlıyorum. Boyları eşit. Aşağıdan çıkmayacak şekilde ayarlıyorum. Gerçi buna daha sonra ayakta takabilirim.
Hani eğer bunu biraz daha yüksekte istersek dört tarafını ayakta takabilirim. Çünkü elimde şu an ayakta mevcut. Bu da aklıma yeni geldi. Metrik altı imbus civatalarımı aşağıya doğru sıkıyorum. Inox imbus dediğimiz zaman alyan başlı ve paslanmaz oluyor bunlar. Alyanla güzelce sıktım. Fazla zorlamaya gerek yok. Malzememiz polyamid. Takımları kaybetmiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi alt taraftan civatalar çıkmadı. Bir tarafımızı sabitledik. İçerideki çapakları alıyorum. Şimdi karşılığını denkleştiriyorum. Bakın zaten denk geliyor. Kendinden merkezliydi bunlar. Bunları bu şekilde sıkacağım. Elle sıkacağım. Sıkıntı değil yani, böyle anahtarla abanmayacağım. Elektronik malzeme olduğu için. Mesela bir tane deney yapalım. Bu Kosa'nın anakartıydı. Bildiğiniz gibi bunun ana çipinde arıza bulmuştuk. Ki buradaki ana çipi söktüğüm zaman parçadaki kısa devrelerde ortadan kalktı. Onu da belirteyim. Yani arıza teşhisim doğruymuş. Bakın buradaki çip problem bundaydı. Buradaki kısa devrelerinde hepsi kalktı o çipi sökünce. Şimdi neyse biz bundan bir tane parça sökelim. Orta kanala yerleştirdim. Orta kanalda tam böyle merkezli, ne kart yukarı gelebiliyor ne aşağı gelebiliyor. Tam karta uygun bir kanal var içeride. Pasta falan dökmüyorum. Zaten kart şu an hurda olduğu için deneme amaçlı böyle çıkartıp takacağım. Sıcaklığını da fazla yükseltmedim. Sabırla yapıyoruz bu işleri. Sıcaklığı fazla yükseltip de karttaki devrelerin kalkmasını istemiyoruz. İşte gördüğünüz gibi bakın orta kanalı tutmuş vaziyette. Bir de geniş bir kartta deneyelim bu işi. Alt tarafta da mesafe var ya, bakın geniş kartta nasıl yapacağız. Buradaki saplamaları biraz daha uzatarak daha da geniş kartları tutturabilirsiniz. Bu kartta tahmin ediyorum on dört on beş santimlik bir kart. Bu şekilde de tutabiliriz. Bakın gayet düzgün bir şekilde oturuyor. Gayet iyi oldu yani, benim işlemlerimi görecek. Bu mengenede biraz daha uzun malzemeler kullanabilmek için iki tarafa saplama taktım. Bu sayede sağa sola çaprazlama, esneme yapmayacaktır. Kartı gayet düzgün ve stabil tutacaktır. Yani ortadan bir tane de saplama atabilirdim ama onu istemedim. Buradaki entegreyi söküyorum. Biraz ısıyı yükselttim. Devre kalkabilir. Çünkü bu parçaları genelde devreye yapıştırıyorlar. Hani lehim çıksa bile parça gelmemek için inat ediyor. Mesela şu an lehim kalktı ama parça gelmiyor. Neden? Alttan yapışık çünkü. Muhtemelen kart Siemens'in kartı diye biliyorum.
Evet, bakın devre hafiften kabardı zaten. Parçayı da aldık. Şimdi alttaki yapışkanlığını da size göstereyim. Bakın entegremiz bu. Adamlar bir işi sağlam yapıyor. Titremesini falan alıyor ama sökmesi de dert oluyor. Gördüğünüz gibi. Herkese kolay gelsin. Bitmedi, bitmedi. Şunun tekerleklerini de takıp ondan sonra bitirelim. Bakın elimde ayaklar var, bir de tekerlekler var. Burada dört tane tekerlek var. Askılıktan çıkmıştı, bunları atmamıştım. Ölçüsü yedi nokta iki geliyor. Ben bunu altı nokta sekizde polyamiti deleceğim. Kimi polyamit derlinder artık ismi her neyse. altı nokta sekizde delip biraz daha yapıp yediye doğru ölçüyü yakalamaya çalışıyorum. Dört tarafını da deldikten sonra sıkı bir şekilde bastırarak yerine oturtmaya çalışıyorum. Şimdilik böyle azar azar kaldı ama ben bunları şimdi tamamen oturttum. Arka tarafları da oturtacağım. Onları da oturt. Gördüğünüz gibi hareketli mengene. Kalın sağlıcakla.